Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hepinize hayırlı, huzurlu nice bayramlar diliyorum. Rabbim inşallah yenilerine de erdirmeyi nasip eder. Bugün sizlere çekmek istediğim video küçük üreticiler için cevizde kurutma sistemi ile ilgili olacak. Birçok büyük çaplı üretici biliyorsunuz ceviz kurutma aletleri alıyorlar. Fakat bunlar son derece maliyetli olan şeyler. Benim gibi küçük üreticiler için yaklaşık yılda 2 ton, 3 ton, 5 tona kadar olabilen üreticiler için kendi yapmış olduğum sistemi göstermek istiyorum. Daha önceleri arkadaşlar şöyle zemini göstereyim. Fayans kaplı zemin. Daha önce böyle fayans kaplı zeminlerde birkaç sene denedik arkadaşlar. Fakat şöyle oluyor. Şimdi cevizin üzeri kuruyor arkadaşlar. Şöyle elinizle çevirdiğiniz zaman altı olduğu gibi su gibi yaş çıkıyor arkadaşlar. Ve bunda başarılı sonuçlar olmadığını anladıktan sonra kendime göre arayışlara giriştim. Böyle bir sehpa yaptım 5 yıl kadar önce. Bu şekilde yapılan sehpalar görüyorsunuz kat kat arkadaşlar. Burası benim evimin çatı katı. Şöyle göstereyim. Bakın. Cevizler kat kat. 4 çarpı 4 metre boy, 2 metre en arkadaşlar. Her bir tablamız 4'e 2 ve yaklaşık 8 metrekare. 8 kat olduğu için 64 metrekare yapar arkadaşlar. Her bir 8 metrekare yaklaşık olarak yaş 100 kilo, kurumuş olarak da 60 kilo bandında, 65 kilo bandında ürün alıyor arkadaşlar. Yani bunun bir katı 65 kilo alıyorsa yaklaşık 500-550 kilo bu 8 katlı ranzada kurumuş ceviz olabiliyor arkadaşlar. Bu ranzalardan 2 tane var bende. Yaklaşık olarak yani 1 ton 300 kilo, 1 ton 350 kilo gibi bir Yaş cevizi çok rahatlıkla kurutabiliyorum. İki ranzayı yan yana getirdiğim zaman uzunluk 4 metre, genişlik 4 metre oluyor. Yani 16 metrekare bir yerde böyle 8 katlı bir sistemle bir ton kuru cevizi çok rahat kurutabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kurutmada da önemli olan birkaç nokta var. Onlara da değinmek istiyorum. Öncelikle bir, kesinlikle ve kesinlikle güneş ışığına direkt maruz kalmayacak cevizlerimiz arkadaşlar. Evet. Bakın benim çatamın üstü trapez saç. Altında straforlar var. Gölge bir yerde oluyor arkadaşlar. Hava alan esen bir yer. Arka tarafta da camlar var. Camları da açıyorum. Güzel bir hava sirkülasyonu oluyor arkadaşlar. Devamında bu hava sirkülasyonundan sonra arkadaşlar bakın cevizler kesinlikle ve kesinlikle bu şekilde tek sıra olacak arkadaşlar. Bunları hiçbir şekilde böyle üst üste 2 kat, 3 kat, 8 santim, 10 santim bakın böyle bir şekilde kesinlikle ve kesinlikle koymuyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü hem altından hem üstünden hem yanından sağından solundan tek sıra olan bu cevizler yaklaşık yayıldıktan 2-3 gün sonra %30, %20, %25 gibi kurumuş oluyor arkadaşlar. Yani ilk 2-3 gün bu şekilde kalan bir yerde bariz derecede çok hızlı bir kurumaya maruz kalıyor arkadaşlar. Hal böyle olunca üstüne koyduğunuz her sıra, her kat kurumayı biraz daha geciktiriyor ve süreyi uzatıyor. Hiç gerek yok arkadaşlar. Tek kat yapıyorsunuz. Bakın cevizlerin altından üstünden hava alıyorlar. Şöyle görüyorsunuz. Ve en geç 10 gün 15 gün içerisinde mis gibi oluyor arkadaşlar. Yani çıtır çıtır kurumuş oluyorlar. Başarılı olduğunu düşündüğüm bir sistem. En ucuz, en maliyetli, en yapılabilir bir sistem. İster ahşaptan yapın, ister demirden yapın, ister farklı şeyler kullanın. Hurda malzemelerden toplayarak da yapabilirsiniz. Çok abartılı masrafı tutan bir şey değil. Yani bundan daha ucuza bir kurutma sistemi yapmak zannetmiyorum yani arkadaşlar. Ve bu kadar etkili sonuç verenini zannetmiyorum. Şimdi bu videoyu çekerken bakınız şöyle bir kamerayı odaklayabilirsem.
Evet, buranın sıcaklığı şu an 30 derece arkadaşlar. Evet. 30 derece bir sıcaklığımız var. Katlarımızın arası yaklaşık 25'er santim. Cevizlerimiz de bu şekilde son derece etkili bir şekilde kuruyor arkadaşlar. Bunun haricinde arkadaşlar bazı videolarda görüyorum. Bu yanlarını biraz daha yükseltip böyle bir karış kadar yükseltiyorlar. Şöyle şu boyu yükseltiyorlar her tarafını. İşte ikişer, üçer sıra veya 10 santim kalınlığında ceviz öbeği yapıp içerisine işte böyle değişik ısıtıcılarla böyle bir ısı veriyorlar. Böyle değişik bir şeyler yapmaya çalışan arkadaşlar var. Tabii mutlaka onlara da saygı duyuyoruz. Yani onlar da muvaffak oluyordurlar belki ama arkadaşlar şayet helezon sisteminiz yoksa normal ceviz kurutuculardan da bahsetmek istiyorum. Helezon sisteminiz yoksa ve aşağıdan aldığınızı sürekli yer değiştirmiyorsanız, bir şekilde karışmıyorsa, sürekli ısı en alt kesimdeki cevizlere geliyorsa maalesef o en alt kesimdeki cevizler, ısıya maruz kalan cevizlerinizin iç kalitelerinde bozulma olacağı bir gerçek. Mutlaka böyle de bir kurutucu varsa helezon sistemi olsun arkadaşlar. Sürekli karışacak arkadaşlar. Aşağıdan alan yukarı gidecek. Sürekli bu devir daim olacak. Böylelikle belirli bir sürede belirli bir sıcaklığa hepsi maruz kalmış olacak. Ben o kadar büyük üretici değilim. O kadar büyük makine alamam. 40-50 milyar neyse 60-70 milyar para verip yapamam diyorsanız bu dediğim sistemde 50 metrekare bir yere bir ranza yaptığınız zaman çok rahatlıkla söylüyorum 4-5 tona kadar bir cevizi rahat bir şekilde kurutursunuz. Ben dediğim gibi yaklaşık 1 ton üzerinde cevizim oluyor. Yani kurumuş 1 ton kadar mahsul alabiliyoruz. Öyle çok büyük bir üretici değilim. Fakat hobi amaçlı hala 5-6 dekar kadar bir yerimizde uğraşıyoruz. Onun akabininde de işte yaşadığımız zorlukları, tecrübe ettiğimiz zorlukları ya da kolaylıkları daha basit şekilde nasıl yaparız, en uygun, en maliyetsiz şekilde nasıl işimizi kolaylaştırırız gibi düşünerekten bu tarz bir şeyler yapmaya çalıştım. Dediğim gibi böyle bir şey yapmak için usta olmanıza gerek yok. Eliniz bir parça kaynak tutuyorsa ahşap, demir vesaire ekipmanınız, aletiniz, edevatınız varsa böyle bir şeyi kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da paylaşmak istedim. Şimdi burada görüyorsunuz geçen seneden hala kalma cevizlerimiz var.
Bunlar da satılacak bir şekilde bekliyorlar. Onları da inşallah satacağız. Bu ranzaları farklı bir şekilde birbirinin içerisine geçme de yapabilirsiniz arkadaşlar. Geçme şeklinde de olabilir. Ben sabit yaptım. Geçme olursa söküp takma işi de olabilir. Daha rahatlıkla olabilir ama yani bunları söküp takmanın da bana hiçbir getirisi yok şu anda. Zaten yerim ucu ucuna denk geldi iki ranza için. Biraz daha geniş bir yerim olmadığından söküp takmanın esprisi yok benim için. Sadece dediğim gibi kurutmada güzel, basit ve uygun yollu diyebileceğim bir sistem. Büyük bahçesi olmayan arkadaşlara tavsiye ediyorum. Videomu burada sonlandırırken bütün arkadaşlara hayırlı bayramlar, bol bereketli bir sezon geçirmelerini temenni ediyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim.